Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Bir eseri ayrıntılı olarak anlatmış. Bana bunun hangi eser olduğunu soruyor. Edebiyat çözerken en çok şunu fark edeceksin. Sürekli karşına aynı bilgiler gelecek. Aynı bilgileri farklı şekillerde soracaklar sana. Biz seninle iki üç soru önce Risaletün Nusiye'yi görürsek Yunus Emre'yi işaretle diye kodlamıştık. E bu sefer tersini yapacağız. Yunus Emre'yi görürsen Risaletün Nusiye'yi işaretle diyeceğiz. Adana'yı işaretleyeceğiz. Şu paragrafı sen yine de oku. Şu son cümle önemli bir bilgi. Burayı da atlama. Anadolu sahasında yazılmış ilk Türkçe nasihatnamedir Risaletün Nusiye. Halk edebiyatının en önemli sanatçılarını ve en önemli eserlerini öğrenmeye devam ediyoruz. Seninle yukarıda uzunca bir metin var, bana eseri tanıtmış. Hemen metnin içerisinde Hacı Bektaş Veli anahtar sözcüğünü gördüm. Hacı Bektaş Veli'yi görünce aklıma hemen getireceğim eser Makalat. Adana'yı işaretledim ama hemen soruyu geçme, Makalat'la ilgili çok güzel bilgiler var burada. Lütfen bunları oku, videoyu öyle kapat. Halk şiiri ve halk şairleriyle ilgili önemli bilgiler vermeye devam ediyorum. Kalem şairi ne demektir? Saz çalmayı bilmeyen şairlere kalem şairi denir. Bunlar mekteplidir, okumuştur. Hece ve aruz ölçüsünü kullanırlar ama saz çalamazlar. Hangisi kalem şairi değildir diyor. Ben sana daha önce demiştim, hangisinin sadece heceyle yazdığını, hangisinin aruz bildiğini öğrenmen gerekir. Karşına sorularda bu çıkar. Dadaloğlu Aşık Veysel, Köroğlu Karacaoğlan aşıktır, saz çalabilirler. Bayburtlu Zihni okumuştur, aruz bilir, dolayısıyla kalem şairdir. Edebiyatta eser yazar sorularına seninle devam ediyoruz. Bu seferki soru geçiş döneminden. üç tane madde vermiş bana ama ben hemen kimi gördüm burada? Ahmet Yesevi'yi gördüm. En önemli anahtar sözcüğümü gördüm. Ahmet Yesevi hangisini yazmıştır geçiş döneminde? Divan-ı Hikmet Adana'yı işaretledim, geçtim. Ama sen şu iki maddeyi de oku. Eser hakkında da biraz fikrin olsun. Bu kişiler ve onları karşılayan sıfatlar, kavramlar aşağıdaki eserlerin hangisine aittir diye sormuş. Ben senin için bir konu tekrarı olsun diye seçtim bu soruyu. Yukarıdaki sembolik karakterlere aman dikkat. Hangi eserde olacak bu? Sembolik alegorik eserimiz hangisiydi geçiş döneminde? Kutakku Bilik'ti. Buradan daha önce çıkmış soru soruldu. Yine sorulabilir. Dikkat et.
Bir önceki soruda Kutadgu Bilig'de yer alan kişi ve onun temsil ettiği kavramları öğrenmiştik. Aynı soruyu farklı şekilde sormuşlar. Bu birebir çıkmış sorunun taklididir arkadaşlar. Çıkmış soruda da Aytoldu, Küntoldu, Öktülmüş ve Otkurmuş'u verdi. Adana'ya Alper Tunga demişti. Bunlar da Adana'ya Tonyukuk demiş. Adana'yı işaretle geç. Kutadgu Bilig ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Geçiş dönemi eseri arasındadır. Geçiş dönemi eserleri çözüyoruz seninle. Az da olsa Arapça ve Farsça kelimeye evet yer verilmiştir. Adalet, akıl, devlet ve kanaatı temsil eden dört şahıs vardır. Bunları daha önceki iki soruda seninle birlikte öğrenmiştik. Bu sebeple aynı zamanda sembolik, alegorik bir eserdir. Ahlaki öğretici manzum bir eserdir. Mesnevidir. Aynı zamanda ilk mesnevimizdir. İlk mesnevimiz olduğuna göre tamamıyla hece ölçüsüyle yazıldır diye bilir misin diyemezsin. Hece ölçüsüyle değil, mesnevi aruz ölçüsüyle yazılır ama içerisinde yine de dörtlükler barındırır.